Evet. Başka telefoncu var mı? Telefon. Devam et be, kimse uyanmaz. Akşama programda ne var merak ediyorum. Hepsi birbirine benzer olsa da değişik değişik, değişik nöbetçiler. Devam et şoför. Sıkıcı olma. Bunlar uyanmaz ve bunlar aptal. Hepsi ot. Devam et be şoför. Bunlar uyanmaz lan. Camilerini doldurdum. Kıblelerini hayvanla, bitle, pireyle, keneyle, pislikle, sineklerle camilerin içine, sivrisineklerle. Hiç uyanmadılar. Hatta bir kap su bir kap yemek diye hutbeler verdiler. Ne vaazlar ne vaazlar. Ne kapı girişinde boklar gördüm. Uyanmaz bunlar be. Hastanelere, bekleme odaları, sinekler ve yoğun bakımdakilere de uyanmaz bunlar be. Kaç bebek ölümü vardır acaba doğum hastanelerinde? Uyanmaz bunlar. Devam et şoför. Devam et be, ordu kadar böyle mankenlerin var. Yetiştirdin. Böyle. Daha kreşlerden, oyun parklarından takip ederek. Evet. Harlot ordusu. Uyanmaz bunlar be. Nerede bunlarda o cesaret? Anında tıkırtı çıkarır çıkarmaz TV8 ahçısı. Uyanmaz bunlar be. Devam et şoför. Gazilere sinekli yemekler, uyanmazlar. Mevsimlik. Kışın ortasında bile mevsimlik. Çok sıcak o yüzden. Sinekler üşümüyor, hayvanlar üşüyor. Onlar Marmaray'ın dibinde. Uyanmaz bunlar be.
Devam et şoför. Her durakta otobüs bekler gibi. Uyanmaz bunlar be. Her taksi istasyonunda besleme kapıları. Uyanmaz bunlar. Her minibüs duraklarında uyanmaz bunlar be. Her terminalde, her alışveriş merkezlerinde, sayayım mı daha? Her market önünde. Acaba bu şeyler tarlalarda da var mı? Oralara gidemedim. Kesinlikle vardır. Olmadığı yer yoktu. Uyanmaz bunlar be. Bastır paraziti damarlarına. Damardan yedir. Uyanmak nerede, bu millet nerede? Evet, zamanıdır davacım. Üçlüden biri. Pencerede bir tane gördük, mahkemede üç tane oldu. Aynı isimle ceza yedirerek. Uyanmaz bunlar be. Mahkeme zamanı 6. ayın 6'sı. Altışar hayvan. Altı nizadeden buraya beslemek için. 90'ımda. Uyanmaz bunlar be. 6'dan bahsetmişken biraz dönelim. 60'ımda olsun. 66'ımda. Avanak pedo. Kirli damat, hiç uyanmaz bunlar. Utanmaz adam, toros canavarı, hiç uyanmaz bunlar. Kapımın önünde omuzuma saldırıp ısıran ve sanık olduğum, dişleri acıdı. Yumrukları vururken yumruğu acıdı. Uyanmaz bunlar.
Ormandan siteler, oteller uyanmaz bunlar. Madenciler Birliği, mermer mezar taşı uyanmaz bunlar. Sadece bir ilçede kitap kalınlığında fuhuşçu üniversiteliler uyanmaz bunlar. Telefon numaraları sadece yani. 90'ı da yetiştirdi. Devam et şoför. Sokak köpekleri de göründü. Akşama hazırlık. Devam et şoför.
O çocuk down. Bak down, down, down.
Ha?
O siyah çocuk down.
Ne oldu? Evet, daha bu hastanede doğmuştur.
Çok kötü. Seviyorum ama güzel görünmüyor.
Ne seviyorsan onu.
Bence o bıyıklar doğru kırma.
Arkadaş gelmeden önce frekansa basma ve kalbime inecekti.
Basma onu.
O bu psikopat değil, maskesi var.
Bas.
Kanuna uyuyor. Burnu açık. Poşetle işinden geliyor, iş yerinden. Karşımda dikilecek biraz, beni süzecek. Merak etme be şoför, kimse uyanmaz. Bunlar yoldan sapmış. Sonunda seninle anan gibi şeyde olurlar, sitelerde. Hala karşına turlasın. Uyanmaz bunlar. O patikada gezdirsin. Gaza getirmek için. Ashab bozmak için. Ashabı kenef. Her zamanki gibi birkaç tane böyle bırakacak 90'a. Ne o acaba? O ben de senin sahibinim, benim de emirlerime uy. Uy babam uy. Ulan 90 demin davacım Nalan. Orada bir sürü bıraktı poşetlerle. Daha uğrayacağı adresler var. Doymadın mı lan? Hiç yemiyor ki. Sadece bakıyor, süzüyor onları. Bir tane daha geldi. Kaç tane 90 edinmiştik? 6-7 tane. Tek 90'dan 6-7 oldular.
Doymazlar ki. Boydan boya doymazlar. Yerleri de hep orada, merdiven orada. İnsanların geçtiği yerde parazitleri dökmek için ağaç böyle kahverengi oluyor. Onlardan. Toz kadar uçuşan şeylerden şimdi evimin içinde. Bunlar uyanmaz. Fırt avni, havlat. Allah Allah, avlatmaya geldik, bir tane daha var. Allah, nerede o? Şeyi avlıyor, adamı avlıyor. Veya bisiklete veya kim bilir neye, düğmeye basıldı diye. Uyanmaz bunlar. Ananla sitelerdesin, uyanmaz bunlar. Anan kuaför, sen taksici, iki günde paspas. Uyanmaz bunlar. Milli damatın mason ayinde görüntüsü, resmini gözüme soktu Allah. Yayınladım, uyanmaz bunlar. Böyle hava atarlar, güç gösterirler. Uyanmaz bunlar. Çünkü hepsi şeytana gönül vermiş. Hadi ufaklık sen de bana yap, demin yaptığın gibi avlat onu be. Sen de büyüyünce sitelerde olursun veya Fenerbahçe dosyasında oraya varmadan önce. Gel oğlum içeride sen Talmud ayetine göre. Evet, en sonunda avlatabildi, bir de avlat. Niye çekmedim ben? Bu sefer değişik avladı, bu taklidi. Öyle avladı. Aynı taklit ettim mi etmedim mi aynı sesi? Aynı sesti değil mi? Ben ustayım bu işte. Devam et şoför. Sonrası X-hamster. Başkası yok mu? Buradan geçirdin, onu çıkardın. Diğer şeyler de. Gaza getirebileceğini düşündüğün başka şey yok mu akşam öncesi? Devam et şoför, bunlar anlamaz. Namazıma tekrar saldırdı. Sonrası X-hamster. Rujlu dudakla. Ne yaptı? Çocuğu ısırdın ve çocuk kaçtı. Nara atarak. Bir şey olmaz. Can dost. Önemli soyadın köpeği, bir şey olmaz. Beykoz Bankalar Birliği.
Şimdi bunu gördüğüm resim çok benziyordu ona. Aynı öyle bir tane başörtüsü vardı. İbne gibi. İsrail'deki o muydu değil miydi? Kaç tane pasaportu var? Kaç tane pasaportu var şoför? 6-7 tane. O kurum ellerimizde. İstersek istediğimize 1000 tane çıkarırız. İstediğimiz zaman bu soyadlardan biri ölü gösterilir. Yerine başkası gömülür. O İsrail'de başka yerde sefasını sürer. Sonra başka bir adla buraya gelir. İsrail'de, ABD'de. Bizim akrabalarımız orada çok. Biz birlikteyiz, birlikte böyle zincir gibi onlar okyanus ötesi olsa bile akraba bağı, kan bağı, Siyonist bağı, X-hamster bağı. Işıklar yandı, bu da demektir ki ezan yaklaşıyor. Bu bölüm burada biter. Sonrası Allah kerim. Şimdiye dek en rahat namaz ta ki dua ederken bu gelen ikili hariç. Hı hı. Hayvan seslerinden ve uzaktan görüntülerinden söyleyebilirim ki bunlar yeni. Yeni taşındılar değil mi? Olabilir. Nereye? Hücre evine mi? Kesinlikle.